Saat gece üçe beş vardı. Uyuyamıyordum. Uyuyamadığım için de düşünüyordum. Bilirsiniz, insan en çok o saatte ölmekten korkar. Perdeden süzülen sokak lambasının sarı ışığı odamı bir akvaryum gibi yapmıştı. Nefessiz bir yaratık gibi çırpınıyordum içinde. İçimde bir yer, adı konulmamış bir boşluk bana yarın olmayabilir diyordu. Hatta bir adım öteye geçip sen olmayabilirsin diye fısıldıyordu. İşte o an başladı. Göz kapaklarım aralıktı ama bedenim çoktan kendi çöküşüne başlamış gibiydi. Kalbim ona ait olmayan bir ritimle atıyor, ellerim soğuyordu. Zihnim bu dünyaya sıkıca tutunmak için düşüncelerle doluydu ama hepsi sabun köpüğüydü, dağılmaya yazgılıydı. Ben bir psikiyatristim. Beyni bir organdan çok daha fazla tanımış, zihnin çatlaklarını yıllarca gözlemlemiş biriyim. İnsan zihni kırıldığında nasıl ses çıkarır bilirim. Ama o gece kendi zihnimin içindeki yankılara dayanamadım. Öleceğim dedim sesli bir şekilde. Sanki dışımda biri beni duyacak da beni aksine ikna edecek. Ama odamda sadece ben vardım. Tanıdığım bütün inanç sistemleri, ruh kavramları, dini öğretiler ve felsefi yorumlar hepsi bir anda kafamda yankılanmaya başladı. Ve hepsi birbirini boğuyordu. Ruh varsa nereye gider? Yoksa bu kadar güzellik, bu kadar acı, bu kadar aşk neden? Eğer Tanrı varsa neden ölümü bu kadar sessiz ve soğuk kıldı? İşte tam o anda ruhumun yerini aramaya başladım. Sanki bedenim artık onu tutamıyordu. Çocukken babaannem, insan ruhu tavuk gibidir derdi. Beden kümestir ama ölüm geldi mi kapı açılır. Ne kadar da tuhaf bir benzetmeydi. Yıllar sonra anladım ki onun kendi ölüm korkusuna uydurduğu bir alegoriydi bu. Ama ben bir bilim insanıyım değil mi? Kuantum düzeyde bile olsa bilinç diye bir şeyin sadece nöronal bir yan ürün olmadığını savunuyorum. Çünkü insan sadece düşünen değil, kaygı duyan, özlem çeken, anlam arayan bir varlık. Ölüm işte tam da bu yüzden dehşet verici. Sadece yok olmak değil, anlamında yok olması. Ben öldüğümde sevdiğim kadın hala kahve içmeye devam edecek. Kızım belki başka bir şehre taşınacak. Dostlarım benimle ilgili birkaç anı paylaşacak, sonra hayatlarına dönecekler. Ama ben tanık olmayacağım hiçbir şeye. Dünya dönecek, ben duracağım. Bu, işte bu ölümün kendisinden daha büyük bir korku. Odamda yürümeye başladım. Ayaklarım halıya değdikçe bedenimi hala hissedebildiğime şükrettim. Ama içimdeki hiçlik fikri her adıma zift gibi yapışıyordu. Düşün, sonsuz bir karanlık değil, sonsuz bir yokluk. Algının bile olmadığı, zamanın olmadığı, sorunun bile olmadığı bir yer.
Ne kadar düşünsen de tahayyül edemezsin. Çünkü hiçliği düşünmek de bir varlık faaliyetidir. Ve o an fark ettim. Ben ruhuma bir yer bulmak istiyorum. Sığınacak bir yer. Eğer bu evrenin içinde bir tanrı varsa, ki bazen buna bütün kalbimle inanmak istiyorum, o zaman bu ruhu bir yere koymalı. Belki başka bir formda, belki başka bir zaman çizgisinde ama hiçlik olmamalı. Bu ruh bir karşılık istiyor. O sabah uyanmadım çünkü hiç uyumamıştım. Odanın içinde sabah ışığı dolaşırken penceremin kenarına bir kuş kondu. Ne garip bir yaratık dedim içimden. Hiçbir şeyin farkında değil. Ölümün de, yaşamın da. Sadece var. Peki ya ben? Bilmekle lanetlenmiş bir canlıyım. Bildiğim şey beni tüketiyor. Öleceğim. O gün hastaneye gitmedim. Dosyaları açmadım, ilaç yazmadım. Randevuları iptal ettim. Bunun yerine bana hayatım boyunca öğretilen her şeyi sorgulamaya başladım. Ateist psikiyatr arkadaşlarımın dediği gibi bir biyolojik tesadüf müydüm? Ya da dini referansların tanımladığı gibi sınanan bir ruh mu? Felsefe diyor ki varlık kaygısı insanın ontolojik kaderidir. Peki ya ben? Var olmayı reddeden bir zihni nasıl tedavi edebilirim? Eğer kendi varlığımdan emin değilsem bunu nasıl yapabilirim? Şu soruyu sordum kendime. Tanrı var mı? Hayır, bunu rasyonel bir argümanla değil, acıyla sordum. Çünkü acının içinde hep bir arayış vardır. Dindar olduğum için değil, korktuğum için Tanrı'ya ihtiyaç duydum. O anda bir baba figürü, bir sonsuzluk vaadi, bir bilinç devamlılığı fikrine sarılmak istedim. Ve ilk defa, belki çocukluktan beri ilk defa içimdeki küfürsüz duaları dillendirdim. Beni yok etme. Sadece göz kırp, burada olduğunu bileyim. Yalnız değilim, değil mi? Ama hiçbir yanıt gelmedi. Sadece şehir gürültüsü, uzak bir korna sesi. Dışarıdaki hayatın benden habersiz devam ettiğini hatırlatan yankılar vardı sadece. Ve anladım ki Tanrı susuyordu. Daha önce de ölümle ilgili hislere kafamı yatırmış, hatta bir deftere şöyle yazmıştım. Ölüm hayatın sonu değil, başkalarının hayatında yer almamanın başlangıcı. İşte bu fikre tutunmak istedim. Belki de ölüm benden çok geride kalanlar için bir şey ifade ediyordu. Benim içinse bir hiçti. Düşünsene, bir gün kızım büyüyecek, evlenecek, bir çocuğu olacak belki. Ve ben yok mu? Ne onun gülüşünü duyabileceğim, ne gözlerini görebileceğim. O beni hatırlayacak, ben onu bilemeyeceğim. Bu yeryüzündeki en büyük haksızlık gibi geldi bana. Bir gece kızımın eski fotoğraflarına bakarken zihnime şu fikir saplandı. Hatıralar sadece yaşayanlar içindir. Ölenin anısı kalır ama ölen artık onu taşıyamaz.
Bizim için ölüm başkalarının hafızasında yaşamaya devam etmek gibi sunulur. Ama ya kendi hafızamız? O nereye gider? Eğer bilinç kaybolursa sevdiğimiz insanların yüzleri bile silinir. O zaman dedim ki, eğer ruh varsa bu hafızayı taşımalı. Aksi halde sevgi bile bir biyokimyasal kurgu olur. O zaman uğruna acı çektiğimiz her şey, aşk, sadakat, inanç, umut bir yanılsama olur. Ve içimden bir ses şöyle dedi. Ama sen bu yanılsamayı çok güzel yaşadın, değil mi? Bu cümle zihnimde yankılanırken geçmişte gördüğüm üç hastanın yüzleri sırasıyla canlandı belleğimde. Her biri bana ölümün farklı suretlerini taşımıştı. Ve ben her birinin hikayesinde kendi korkuma bir perde aralamıştım. Eski bir harita subayı olan Muzaffer Bey yetmiş dört yaşındaydı. Son dönem akciğer kanseriyle kliniğe geldiğinde gözlerinde korkudan çok öfke vardı. Dedi ki, ölüm bana ihanet gibi geliyor. Savaşa girmedim ama hep savaşa hazır yaşadım ve şimdi bedenim kendi içinde kendine yeniliyor. Bu bana yakışmıyor. Onu her gördüğümde bir harita çizer gibi konuşurdu hayat hakkında. İnsan doğar, çocuk olur, aşık olur, asker olur. Sonra, sonra harita biter. En büyük korkusu o haritanın hiçbir yere çıkmamasıydı. Bir gün uzun bir sessizlikten sonra şöyle dedi. Hocam, ben Tanrı'ya hiç inanmadım ama şimdi onsuz yapamıyorum. Çünkü onun yokluğunda ölüm sadece çürümek ve ben çürümek istemiyorum. Parçalanmak istemiyorum. Parçalarımdan biri sonsuzda bir yerde dursun istiyorum. Son seansımızda cebinden bir pusula çıkarıp bana verdi. Bu kuzeyi gösteriyor dedi. Ama ben artık ruhumun doğusunu arıyorum. Bulursan haber ver. Lise felsefe öğretmeni olan Elif Hanım otuz sekiz yaşındaydı. Panik bozukluk şikayetiyle gelmişti ama seanslar ilerledikçe temel meselesi ortaya çıktı. Babasını kaybetmişti. Kendisinin de ölüm korkusu derinleşmişti. Fakat onun korkusu ölümün kendisinden değil, ölürken eksik kalmaktan geliyordu. Hayatım boyunca anlam aradım, felsefe okudum, yazdım, tartıştım. Ama ölüm gelip beni alırsa ve ben hala hiçbir şey çözememişsem ne olacak? Bir gün ona dedim ki, peki ya ölüm çözülmemiş soruların evi değil de soruların artık anlamını yitirdiği bir yer olsaydı? Gülümsedi, gözleri doldu. Belki de hocam, belki de ölüm felsefenin durduğu ama sevginin devam ettiği yerdir. Sonraki seanslarda yazdığı bir mektubu getirdi. Öldüğünde açılmak üzere kız kardeşine yazılmıştı. Mektubun sonunda şöyle yazıyordu.
Ölmekten korkmuyorum artık ama seni görememekten hala çok korkuyorum. Civan on dokuz yaşında, üniversite öğrencisi ve kendisini agnostik olarak tanımlıyor. Civan'ın ölümle ilk teması çocukken bir trafik kazasında ailesini kaybettiğinde olmuştu. Bu travma ölümle ilgili ona ömür boyu sürecek bir soru bırakmıştı. Eğer onlar gittiyse ben neden kaldım? Hayat bana anlamsız geliyor hocam. Çünkü herkes gidiyor. Benim yaşadığım her şey onların artık yaşamadığını hatırlatıyor. Onu dinlerken içimde bir şey kırılıyordu. O hala gençti ve yaşama hakkını kendine çok görüyordu. Ona dedim ki, belki de yaşamak ölenlerin bıraktığı bir emanettir. Bunu duyunca uzun süre sustu. Sonra şöyle dedi. Peki ya ben o emaneti taşımak istemiyorsam? Belki de ruh diye bir şey yoktur. Belki biz sadece hatırlayan makineleriz. Sonra unutulup yok olan. Ona yanıt vermedim. Çünkü bazı soruların cevabı yoktur. Sadece dinlenir. Bu üç hikaye o günlerde beni bir tür içsel aynalar salonuna soktu. Her biri kendi korkusuyla tanıdık ama biricikti. Ve ben hepsinin toplamında kendi korkumun gölgesini daha net görmeye başladım. Bir sabah hastaneye dönmeye karar verdim. Artık bir karar almıştım. Ölüm korkusuyla savaşmak yerine onunla konuşacaktım. O gün polikliniğe gelen genç bir hasta anksiyete ataklarından yakınıyordu. Ama konuşması sırasında aniden ağlamaya başladı ve ben ölmekten çok beni kimsenin hatırlamamasından korkuyorum dedi. O anda kendimi gördüm onda. Hepimiz aynı yerden korkuyorduk aslında, hiç olmaktan. Seans bittiğinde defterime şu cümleyi yazdım. İnsan ölmekten değil, iz bırakamamaktan korkar. Çünkü iz, ölümsüzlüğün yeryüzündeki kopyasıdır. Gece koltukta oturup geçirdiğim günü düşünürken bir karar daha aldım. Yazmaya başlayacaktım. Bütün bu korkuları, düşünceleri, hisleri. Belki bu yazı bir gün biri tarafından okunur ve benim de var olduğum anlaşılır. Belki de yazmak ruhun dünyada kendi yerini açma biçimidir. Gecenin bir yarısı, saat sıfır iki kırk yedi. Dışarıda hiç ses yoktu. İçimde ise bir tür çığlık. Kalbim normal atıyor ama içimde bir şey çökmüş gibiydi. Sanki biri beni içeriden yırtıp boşaltmış. Nefes alıyorum ama bedenim sanki bana ait değil. Gözlerimi kapatıyorum. Gözlerimin arkasında bile bir karanlık var. Sanki zihnimin içi bile beni terk etmiş. O gece ölümle baş başa kaldım. Hayır, mecazi değil, gerçek anlamda. Bu bir tür panik atak değildi. Bu ölümün beni yoklamaya geldiği bir geceydi. Ruhum adeta bedenimden çıkmak istiyordu ve en kötüsü kendimi tutmuyordum artık. Direnmekten vazgeçmiştim. Çünkü içimdeki son direnç de kırılmıştı. Kendime aynada uzun süre baktım, gözlerimin içine. Ve ilk kez şöyle düşündüm. Burası ne? Bu beden ne? Bu gözler kim?
Anımsamaya çalıştım. Anlamları, kimlikleri, statüleri, doktor olduğumu, bir çocuğum olduğunu, kitaplar okuduğumu, kahveyi sevdiğimi ama kendimi bunların hiçbirine ait hissetmiyorum. Sanki biri bana bir hayat vermiş, ben de onun içinde rastgele gezinmiştim. Ve işte tam orada üzerime yine tanıdık bir boşluk çöktü. Ben öldükten sonra dünyanın devam ediyor olması gerçeğiyle ne yapacağım? Annem mutfağı temizlemeye devam edecek. Kızım okulda matematik sınavına girecek. Sevgilim başka bir şehirde uyanacak. Ben hiçbirinde olmayacağım. Ne göreceğim, ne duyacağım. Hiçlik, sessiz, soğuk, kesin. Ağlamaya başladım. Çünkü o anda anladım. Ölüm bir an değil, bir fikir. Ve bu fikir insanın ruhunu içten içe kemiriyor. Var olmaya bu kadar alışmışken yokluğu kabullenmek mümkün değil. O gece Tanrı'ya da ulaşamadım. Tüm sistemler çökmüştü. Dua bile edemedim. Çünkü dua bile bir inanca ihtiyaç duyar ve ben o inancı kaybetmiştim. İşte bu en karanlık yerde, tamamen boşlukta bir cümle doğdu içimden. Nereden geldiğini bilmediğim bir cümle. Seni seviyorum. Kime dediğimi bilmiyorum. Kendime mi? Hayata mı? Tanrı'ya mı? Ölüme mi yoksa? Artık hissedemediğim ruhuma mı? Ama o cümle, o cümle beni tuttu. Çünkü o cümlede hala bir ben vardı, hala bir sen, hala ilişki, hala varlık. O gece yine sabahladım. Gökyüzü önce griye döndü, sonra pembeye, sonra da maviye. İnsan hayatta bazı sabahları unutmaz. O sabah benim için ikinci doğumdu. Artık ölümden korkmadığım için değil, ölümle birlikte yaşamaya karar verdiğim için başka bir insandım çünkü. Artık ölüm bir tehdittense bir hatırlatıcıydı. Ve ruh, o hala oradaydı. Sanki bir çizgi gibi bedenimle aramda değil, dünyayla aramda duruyordu. Varlığımın kendisi gibiydi. Sessizdi ama kaybolmamıştı. Tanrı'ya hala dua ediyorum. Ama ondan beni kurtarmasını değil, bana tanık olmasını istiyorum. Çünkü ölüm korkusu aslında tanıksızlık korkusu. Benim yok oluşumda biri var mı? Bir bilinç, bir fark ediş. İşte ona Tanrı diyorum artık. O gece yazı masasına oturup kızıma bir mektup yazdım. Ve yazarken bir şey fark ettim. Her korku anlatıldığında biraz söner. Her kelime ölümün üstüne bir taş koyar. Yazının sonunda bir virgül bırakmak ister gibi kelimelerin ardından gelen sessizliği dinledim. Canım kızım, bir gün bu mektubu okursan bil ki hayatım boyunca seni düşünerek yaşadım. Ölmekten korktum ama seni sevmekten asla korkmadım. Bugün ölüm korkusunu yendiğimi söyleyemem. Ama artık onunla oturup kahve içebiliyorum. Artık biliyorum ki ölüm bir son değil. En azından düşünmenin, sorgulamanın, sevdiklerini anlamanın başladığı yer.
Ölüm hayatın sonsuz olamayacağını hatırlatır. Bu yüzden güzeldir. Ve ben bu mektubu sana, evet sana kızım, bu satırları okuyan sana bırakarak kendime bir yer açıyorum bu dünyada. Ben öldüğümde bu yer kalır mı bilmiyorum ama denedim. Daha doğrusu hissettim. Tanrı'ya hala dua ediyorum ama onu eskisi gibi görmüyorum artık. O belki de bizzat bu soruların kendisi. Belki cevap değil, soru olarak içimizde yer alıyor. Ve ruh işte bu soruların yankısında titreşen bir şey. Tanımsız ama gerçek, görünmez ama hissedilir. İnanır mısın? Nihayet ruhuma bir yer buldum. Yazdıklarımda, sevdiklerimin gülüşlerinde, senin gözlerinde ve bu satırları okuduğun anda. Şu an camdan bir bedenin içinden yazıyorum sana. Her şeyi gören ama hiçbir şeye dokunamayan bir yerden. Benim korkularım sana miras kalmasın. Sadece seni ne kadar sevdiğimi hatırla. İnsan bazen Tanrı'yı içinde duyamaz. Ölümü ise iliklerinde hisseder. Bu adaletsizlik gibi gelir. Ama belki de hayat bu. Tanrı'nın susmasına rağmen sevmeye devam etmek. Seni sonsuz seven baban. Camdan bedenim o gece ruhumun bu dünyadaki son uğrağı gibi hissedildi. Ama o mektupta bir parçam belki de parçalanmadan kalabildi. Ve belki yokluk diye adlandırdığım o sonsuz sessizlik aslında anlamla doluydu. Biz sadece kulak kesilmeyi unutmuştuk. Camdan beden çatlasa da içindeki ışık hala yanıyordu.